Su arıtmada kullanılan kum Edirne'de işlenip ihraç ediliyor. Edirne'nin Süloğlu ilçesindeki ocaktan çıkartıldıktan sonra bir maden firması tarafından işlenen silis kumu, su arıtma tesislerinde kullanılmak üzere pek çok ülkeye ihraç ediliyor.
Edirne ili Süloğlu ilçesinde bulunan Eosen zamanlı kum çökellerimizi tüveren halde alıp minimum derecede kil muhtevasıyla alıp buradaki tesislerimizde TS 12904 standardına uygun şekilde eleme yapıyoruz. TS 12904 standardının ana şeyi içme suyu ve arıtma tesislerinde kullanılır. Hem içme suyu tesisleri hem atık su arıtma tesislerinde kullanılmaktadır. Burası kıta sahanlığı olarak yaşlı bir kıta. Dünya oluşumunda tek parça kıta halindeydi, parçalara bölündü. Çok eski bir yerleşim, kıtasal bir birim olduğu için silis kumu burada temiz ve az kil ihtiva etmektedir. Yani minimal derecede bu binde bir mertebelerinde filandır. Bu ürün içerisinde demir oksit ve mangan olmadığından dolayı içerisinde havadaki oksijenle bir reaksiyon geçirmiyor ve kırmızımsı ve sarımsı ve siyahımsı renklere dönüşmemektedir. Bu silis oranı yüksek olduğundan dolayı da içme suyu arıtma tesislerinde gönül rahatlığıyla kullanılmaktadır. Kuvars kumu olarak da kullanılmaktadır. Plajlarda buradan Antalya'ya, Bodrum gibi otellere plaj kumu olarak kullanılmaktadır. Tercih edilmesinin sebebi ürünün doğal silisyum dioksit oranı yüksek olduğundan dolayı beyazımsı ve kremsi tonlarda ve içerisinde organik madde ve kırma olmadığı için tercih edilmemektedir. Bu bağlamda İtalya'ya, Senegal'e, Katar'a, Irak'a kadar filtre kumu olarak, plaj kumu olarak gönderim yapmaktayız. Ülkeye katkı sağlamaktayız ülkemize.